Annem rahmetli ilkokula bile gitmemiş. Babam yaşında dünyaya biraz hesap kitap falan bilirdi. Ona hazırlanmaya başladı ve sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazandı. Sami abi şu an ailemi, çoluk çocuğumu iyi şartlarda yaşatmak gibi hedeflerim vardı, hayallerim vardı. Şeftali bu sene para da yapmadım mantığıyla yapılacak bir iş değil. Hollanda'nın tarım toprakları, yani en küçük arazi onlarda kullanma oranı var ya, %3'leri 5'leri geçmez. Nam olsun diye herkes traktör alıyor. Yani işte bizim bu Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesi marifetiyle aşırı sosyalleşip dersi, aileyi, birçok şeyi ihmal edenler de maalesef bir süre sonra baktık ki uçtular gittiler. Yani hayatta hiç beklemedik. Da oluyor. İsteseniz de ilerleyen yıllarda bunu yapamayacaksınız zaten. Yani insan vücudu da zaten bazı şeyleri 25'li 30'lu yaşlardan sonra ister istemez kabul etmiyor. Çünkü toplam 3 milyon 400 küsür bin. Kastamonu'nun nüfusu konuştuğu şey trafik, ulaşım, otopark falan ve benzeri konular, onu söyleyeyim ya.
Aslında çok fazla spor kompleksi var işte Şahin Başoğlu olsun, Vakıfbel olsun.
En az bir spor dalı bu yıllarda, en az bir sanat dalı ile ilgilenmek bence işin en kıymetli olan boyutlarından bir tanesi. Bunu yapmak için spor salonu lazım. Bak amacım burada.
Çünkü bu zamana kadar tarihiyle birlikte ve birçok kişinin, çocuklarımız olsun demiştiniz. Yani aslan düştüğü gibi tekrardan kalkacak demiştiniz.
Büyükorhan,
Harmancık,
Harmancık, Orhaneli,
Karacabey, Orhaneli, Büyükorhan, Harmancık, Keles. Tabii tabii, ne demek?
Teşekkürler efendim.
Tebrik ediyorum hocam. Gel gel hocam, sen gel.
Baba! Başkanım!
Abi nasılsın, iyi misin?